Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün böyle elimde kalan iplerle bir model yaptım sizlere. Modelimin ilmek kat sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek. Şişlerim 3,5 numara. Ben biraz ördüm arkadaşlar ve size lastikten sonraki ilk sırada ne yapıyorsam, nasıl başlıyorsam o şekilde göstereceğim. Hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Birinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmek şişimin başına dolayıp arttırdım. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2, 3. Bu başına doladığım ilmeği tutuyorum sol şişimle. Öndeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2, 3. Arttırdığım ilmeği sol şişimle tutuyorum ve önündeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve sol şişimle arttırdığım ilmeği alıyorum arkadan ve önündeki 3 ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bir tane ilmek arttırdım. 3 tane ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği alıyorum. Önündeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Bir arttırdım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve arttırdığım ilmeği sol şişimle tuttum ve önündeki 3 ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ilmek arttırdım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve artırdığım ilmeği tutuyorum ve öndeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri bunu yapıyorum. Sonuna kadar bu şekilde geldim. Son 3 ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Bir arttırdım, 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve sol şişimle arttırdığım ilmeği tutarak öndeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci modelin ön yüzde birinci sırasını bitirdim. İkinci sıra arka yüze geldim. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta, tüm ilmekleri ters olarak öreceğim. Burada başka hiçbir işlem yapmayacağım. Bu şekilde üçerli gruplar halinde ilmeklerim gördüğünüz gibi. Bunların hepsini teker teker ters örüyorum. Ve burada başka bir işlem yapmayacağım için biraz burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Ama siz bir sırayı ters olarak burada örün lütfen.
Evet, bir sıra ters örüyoruz hemen. Burayı geçtim ve modelin 3. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane ilmek var. Birinci ilmekle ikinci ilmeğin arasından girip bir tane düz ilmek çekiyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Aynı yerden girip bir düz ilmek daha çekiyorum. 3 tane ilmek oldu. Şimdi önümdeki tüm 3 ilmeğin hepsine batıyorum ve üçünden de bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve önümde bu iki tane arttırdığım böyle kaba duruyor arkadaşlar ilmekler, fark edeceksiniz. Bu iki ilmeği alıp önündeki ilmeklerin boynundan geçiriyorum. İlmekleri bırakmadan aynı ilmekleri batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Burada yine 3 tane ilmeği geri kazandım. Önümde 3 ilmek var, yine aynı işlemi yapacağım. Birinci ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çektim. Bir arttırdım, bir ilmek daha çektim. Ve bu önümdeki 3 ilmeğe birlikte batıyorum. Bir tane düz ilmek çekiyorum içinden. Ve ilmekleri bırakıyorum. Sol şişimle sağdaki iki tane bu kabarık, yani başına aldığım ilmekleri alıyorum. Önündeki ilmeğin boynundan geçirip bırakmadan bu iki ilmekten batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine 3 ilmek elde ettim. Önümdeki ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çekiyorum düz. Bir tane artırıyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çekiyorum. Ve önümdeki 3 tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Sol şişimden ilmekleri bırakıp sol şişimle bu arttırdığım iki ilmeği tutuyorum. Ve önündeki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bırakmıyorum. Bu iki ilmeğe tekrar batıyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tomurcukları oluşturdum modelin tepesine. Aynı şekilde birinci ilmeğin arkasından batıp bir düz ilmek çekiyorum. Bir arttırıyorum. Aynı yerden batıp bir düz ilmek daha çıkarıyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve soldaki ilmekleri bırakıp sol şişimle sağdaki bu arttırdığım iki ilmeği alıyorum ve önündekinin boynundan geçiriyorum. Bırakmadan bu iki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha çıkarıyorum. Sıra boyunca her 3 ilmeğe bu işlemi devam ediyorum yapmaya. Bir ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çıkardım. Bir artırıp bir ilmek daha çıkardım. 3 tane. Önümdeki 3 ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çıkardım.
Ve 4 tane oluyor. Biraz benim ilmeklerim sık olmuş arkadaşlar. Siz buraları biraz daha bol yapabilirsiniz. Sol şişimle bu arttırdığım iki ilmeği alıyorum ve önündekinin boynundan geçiriyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Aynı ilmeklere batıp bir tane düz ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane ilmeğin arkasından batıp bir ilmek çektim, bir arttırdım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğe batıyorum ve içinden bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Sol şişimle sağdaki arttırdığım iki ilmeği alıyorum ve önündeki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bırakmıyorum. Bu iki ilmeğe batıp bir tane daha düz ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet, 3. sıramın sonlarına geldim. Bu şekilde görünüyor modeli. Gördüğünüz gibi diğer sıralarda da ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Bu tomurcukları buraya da oluşturduk. 3. sıramın sonuna doğru geldim. Yine bir ilmeğin arkasından doğru batıp bir ilmek çektim, bir arttırdım. Aynı yerden bir ilmek daha çektim ve önümdeki 3 tane ilmeğe birlikte batıyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum ve bu arttırdığım ilmekleri sol şişimi takıyorum. 2 taneye ve önündeki ilmeğin boynundan geçirdikten sonra bu iki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım ve kenar ilmeğimi de bir tane düz örüp aldım. Modelin 3. sırasını bitirdim. En uğraşacak yerleri bitirdik arkadaşlar. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve tüm ilmekleri sıra boyunca ters olarak öreceğim. Modelimiz zaten bundan sonra neredeyse bitti sayılır. 4. sıra arka yüz ve tüm ilmekler ters olarak örülecek. Başka hiçbir işlem yapmayacağım burada. Başka bir işlem yapmayacağım için burayı biraz hızlandırıyorum arkadaşlar. Siz burayı tüm ilmekleri ters olarak örüp bitirin. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak alıp modelimin 4. sıra arka yüzünü tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine bir sıra tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. Modelimin 5. sıra ön yüzünde dediğim gibi tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım ve bir sırayı bu şekilde öreceğim. O yüzden burayı çok da uzatmayacağım. Tüm ilmekleri düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz olarak alıyorum. Modelin 5. sıra ön yüzünü tamamlıyorum. 6. sıra arka yüzde ve son sıradayım. Bu sıradan sonra modelimi bir kez kurmuş olacağım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelim dediğim gibi bu sıradan sonra bir kere kurulmuş olacak. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ya da videomu yavaş ya da hızlı izleyebilirsiniz. Sesli dinlerseniz bence çok daha iyi anlaşılır olacak. Sırayı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, modeli lastikten sonra ilk sırada nasıl kuruyorsam o şekilde size gösterdim. Modelim alt sırada bir kendini tekrar eden çok kolay, çok güzel bir model. Şöyle tomurcukları falan var, çok güzel. Alt sırada bir tekrar ediyor. İlk sırada ne yaptıysak o şekilde şimdi yapıp devam edebilirsiniz. Modelimle yelek, hırka, kazak, bere, atkı ne isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.